Okulumuz Ortaöğretim Genel Müdürlüğü bünyesinde eğitim öğretim veren bir ortaöğretim kurumudur. Okulumuzda resim ve müzik alanlarında eğitim verilmektedir. Okulumuzda her sene resim alanı için altmış, müzik alanı için otuz kontenjan bulunmaktadır. Ek olarak her bölümümüz için iki kaynaştırma, iki yabancı uyruklu ve iki Bilsem bünyesinde eğitim alan öğrenciler arasında olmak üzere altışar kontenjan daha bulunmaktadır. Okulumuzu kazanan ve uzaktan gelen öğrenciler için pansiyonumuz bulunmaktadır. Pansiyonumuz otuz altı kız, otuz altı erkek kapasitelidir. Okulumuzda eğitim almak isteyen öğrenciler her yıl Haziran ayının ortasından Haziran ayının sonuna kadar velisiyle beraber okula bizzat gelerek ön kayıt yaptırmak zorundadır. Her yıl Temmuz ayının ilk haftasında da özel yetenek seçme sınavımız yapılmaktadır. Değerlendirme işlemi öğrencinin girdiği özel yetenek sınavından aldığı puanın yüzde yetmişi, ortaokul başarı puanının da yüzde otuzu alınarak yapılmaktadır. Okulumuz sınavlarına başvuruda L G S puanı şartı aranmaz. Okulumuzda dokuz ve onuncu sınıf düzeyinde diğer ortaöğretim kurumlarında sorumlu olunan ders ve müfredat programı aynı şekilde verilmekte olup buna ilaveten yerleştirilen bölümün temel başlangıç dersleri verilmektedir. Ancak on bir ve on ikinci sınıf düzeyinde ise alan dersleri saatleri ile kültür dersleri yarı yarıya yakın ağırlığa sahip olmaktadır. Resim bölümü yetenek sınavı iki aşamadan oluşmaktadır. Birinci aşama desen sınavı olup kara kalem ile model üzerinden çizim yapmaları istenir. Bu çalışmada adaylar karşılarında duran modelin oran orantısını, yapısını, gölge ve ışık farklarını kurşun kalem kullanarak kağıt üzerinde göstermelilerdir. Değerlendirmede kompozisyon, oran orantı, hareket, çizgi karakteri, ışık, gölge değerleri toplamı yüz puan olup değerlendirmenin yüzde kırkı alınır. Kompozisyon, kağıda çizimi eşit bir şekilde yerleştirmek demektir. Modelden çizimlerde oran orantı çok önemlidir. Çünkü insan vücudu belirli oranlardan oluşmaktadır. Örneğin bir oturmuş modelin vücudu altı beş buçuk kafadan oluşmaktadır.
Hareketin açılımı ise oturduğu şekildir. Desenimizde ışığın geldiği yer ve düştüğü gölgeyi vermek çok önemlidir. Sınavımızın ikinci aşaması imgesel tasarım. Bu aşamada adaylar gözlem ve hayal güçlerini birleştirerek sınav sorusunu çizgisel resim olarak ifade ederler. En az dört insan figüründen hayali bir kompozisyon olabilir. Banka kuyruğunda bekleyenler, yaz tatili, trafik kazası, okul kantini gibi. Desen sınavının yüzde kırkı ile imgesel sınavının yüzde altmışı yetenek sınavının genel toplamını belirler. Değerlendirmede adayın resim yapmasını engelleyecek bir özrü olup olmadığına bakılır. Çözger, yani çocuklar için özel gereksinim gerektiren rapor, yabancı uyruklu öğrenciler ile Bilsem tanıtılı öğrenciler arasından her sınıf düzeyi için ikişer kontenjan bulunmaktadır. Güzel Sanatlar Resim bölümünden mezun olan öğrenciler, üniversitelerin resim öğretmenliği bölümlerine, Güzel Sanatlar Fakültelerinin resim, heykel bölümlerine gidebilirler. Bunun dışında güzel sanatların seramik, grafik, tekstil, sahne dekorları, kostüm, fotoğraf, endüstri ürünleri tasarımı, sinema ve televizyon bölümlerine başvurabilirler.
Okulumuz müzik bölümü her yıl Milli Eğitim Bakanlığı'nın düzenlemiş olduğu kılavuz doğrultusunda özel yetenek sınavı ile öğrenci alımı yapmaktadır. Sınavlara o yıl sekizinci sınıfı bitiren her öğrenci girebilmektedir. Ayrıca kontenjanda açık bulunması halinde yine bakanlığın belirlemiş olduğu kılavuz doğrultusunda onuncu ve on birinci sınıf öğrencileri için de Eylül ve Ekim ayının son haftasında yapılan özel yetenek sınavı ile okulumuza geçiş yapabilmektedirler. Başvurular e-okul sistemi üzerinden veya adayın velisiyle birlikte okula gelerek elden yapılabilmektedir. Yetenek sınavımız, Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirlemiş olduğu kriterlere göre müziksel işitme, tek ses, iki ses, üç ses, dört ses.
Tek seslerle başlıyoruz. Çift sesler. Sırada üç sesler var. Sırada dört sesler var. Bir tane daha.
Ritimsel bellek, ritim tekrarı beş sekizlik modal, ritim tekrarı iki dörtlük tonal,
Ritim tekrarı.
ezgisel bellek, ezgi tekrarı iki dörtlük tonal, ezgi tekrarı dört dörtlük tonal,
Ezgi tekrarı.
müziksel çalma ve söyleme olarak dört aşamadan oluşmaktadır. Mezun olan öğrencilerimiz Milli Savunma Üniversitesi Bando Meslek Yüksekokulu'na veya üniversitelerin müzik öğretmenliği bölümlerine, Güzel Sanatlar Fakültelerinin müzik bölümlerine, devlet konservatuarlarına giderek eğitim hayatlarına devam etmektedir.
Bu yolun sonunu bilirim ama nerede, ne zaman, nasıldır bilmem.
Üç, son, iki ve.
Yeteneğine güvenen genç arkadaşlarımızı okulumuza bekliyoruz.